Bu çekimi yapmadan 15 dakika önce yaşanmış bir hikayeyi anlatıyorum size. Biri sizin fotoğrafınızı çekmek isteyebilir ya da siz birinin fotoğrafını çekmek istiyor olabilirsiniz. Bu tip şeylerle karşılaşma ihtimalinizi göz önünde bulundurun diye size tecrübemi anlatıyorum. Boş boş konuşuyor bu adam gibi bir durum yok. Normal şartlarda sosyal medyada bir şey yapıyorsan sürekli mutluluk saçan birisi olman lazım. Ben öyle değilim. Gerçekleri konuşmayı seven biriyim. Buna benzer bir story'yi daha önceden 2 kere 3 kere falan çektim. Ondan sonra da vazgeçtim, sildim. Bu az önceki düşünceden dolayı yani dedim ki yani insanlara böyle bir şey anlatma ne gerek var işte falan filan. Ama burada herkes kendine bir pay çıkartabilir. Sonuç olarak eğer burada selfie paylaşıyorsanız vesaire paylaşıyorsanız, kendinizin fotoğrafını paylaşıyorsanız demek ki bu size de anlamlı gelebilir. Veya fotoğraf çekmeyi seviyorsunuzdur. İnsanların fotoğraflarını çekiyorsunuzdur ki bu konu onunla ilgili direkt. Şimdi ben Ağustos'ta bir karar verdim. Dedim ki benim bir portfolyo oluşturmam lazım. Hizmetlerimi böyle bir best of haline getirmem lazım. Ondan sonra da bir web sitesi yaparım vesaire yaparım. Bu hizmetlerimi satarım diye düşündüm. Tanıdığım tanımadığım insanlara Instagram'dan mesaj attım. Dedim ki fotoğraf çekelim. İşte senin paylaşacak güzel fotoğrafların olur. Bana da içerik çıkmış olur. Ben de şeyin peşindeyim. Sürekli best of yaratmanın peşindeyim yani. Hani böyle web sitesine gidip böyle işte portre fotoğrafçılığı yapıyorum deyip oraya 10 tane 20 tane fotoğraf koyacağım. İşte mekan çekimi yapıyorum diyeceğim. Oraya 10 tane 20 tane fotoğraf koymak için yüzlerce binlerce fotoğraf çekmem lazım ki onların arasından güzel fotoğrafları ayıklayabileyim. Neyse uzun lafın kısası işte yazdım insanlara. İlk başta dedim ki 5 kişiyle başlayacağım. Yani 5 kişiyi çekeceğim sadece diye düşündüm. Sonra 5 kişi az geldi bana. Dedim ki ben neden daha fazlasını çekmiyorum? Çünkü benim daha çok çekime ihtiyacım var. Direkt best of yapamam bu kadar kısa çekimlerden. O oldu 20 tane 30 tane kişiye falan mesaj attım. Hala da mesaj atıyorum aslında. Çünkü insanlar ilk başta çekimin fantazisine kapılıp evet diyorlar. Bakıyorlar fotoğraflarına. Hani tamam dünyanın en iyi fotoğrafları değil belki ama güzel fotoğrafları olduğu için abi benim de böyle güzel fotoğraflarım olsun deyip kabul ediyorlar. İş çekim gününe geldiği zaman aksiyon almak zor olduğu için bunu en son YouTube videomda da anlattım ama şu an bugün iki tane birden gene başıma geldi ve artık sıkıldım. Bunun birini dedim anlatmam lazım. Size anlatıyorum işte şu an burada. Dert yanıyorum yani size birazcık. Eğer fotoğrafçılıkla uğraşan birisiyseniz veya fotoğraf çekilmeyi seven birisiyseniz iki tarafa da anlatılabilecek bir şey yani bu. Yani ilk başta bu fantezi insanları çok güzel geliyor. Aa işte ne güzel fotoğraflarım olur bilmem ne falan filan diye kabul ediyorlar. Tam çekim günü geliyor. Aksiyon alamadıkları için veya üşendikleri için veya kendi planlarını, kendi hayatlarını ona göre düzenlemedikleri için. Kendi hayatını düzenliyor ama sen ikinci plandasın. Fotoğrafçı olarak sen ikinci plandasın. Ama bir plan yapmışsın, tarih ayarlamışsın, saat ayarlamışsın. Sen kendi hayatını bu çekime göre ayarlamıyorsun. Ben ayarlıyorum. Aynı gün tam çekim günü iptal ediyorsun. Belki bu story'yi izleyebilirler iptal edenler. Hayata bakış açınız ne olursa olsun sizin yaptığınız şey bencillik. Ayıp yani. Yaptığınız şey saygısızlık. Plan yaptığınız, söz verdiğiniz kişiye saygısızlık. Benim burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Birine söz veriyorsanız o sözü tutmak zorundasınız. O sözü tutmazsanız hani ben bir de şöyle bir şey var, onu da kenara not alalım. Birkaçı ertelemek istedi. Ben erteledim. Erteledikten sonra bir de ertelemek isteyen oldu. Dedim ki çekimi istiyor musunuz siz gerçekten yani? Çünkü İstemiyormuş gibi hareket ediyor. Sanki ben zorla çekim yaptırmaya çalışıyormuşum gibi. Benim böyle bir şey yapmaya gücüm yok. Böyle bir dünyada yaşamıyoruz yani. Sinirden de aklıma bir şey gelmiyor. Sinirle üzüntü karışımı bir şey aslına bakarsan bu. Yani bak şu an saat 2'yi çeyrek geçiyor. Ben normalde bugün saat 4'te vapura binip çekim alanına gitmem gerekiyordu. 15 dakika bu setup'ı hazırladım desek saat 2'de, yani çekime 2 saat kala çekim iptal edildi şu anda. Yani üzüntüden ve sinirden, bu ikisinin birleşiminin kokteylinden oluşan bir şeyle konuşuyorum şu anda. Umrunuzdadır veya değildir. Benim takip edenlerin çoğu fotoğrafçılıkla uğraştığı için bunları anlatıyorum. Hani benim arkadaşlarım neden bunları <laughs> anlatıyorsun falan filan diyorlarsa, yani bu profil karışık biraz benim. Arkadaşlarım da var. Fotoğrafçılık hani YouTube kanalından gelenler de var. Ben ortaya konuşuyorum. Birilerine tecrübe paylaşıyorumdur. İlla birileri buradan bir ders çıkartabilir diye anlatıyorum bunları. Çünkü ileride siz de yaşayabilirsiniz bunu. Biri sizin fotoğrafınızı çekmek isteyebilir ya da siz birinin fotoğrafını çekmek istiyor olabilirsiniz. Bu tip şeylerle karşılaşma ihtimalinizi göz önünde bulundurun diye size tecrübemi anlatıyorum. Boş boş konuşuyor bu adam gibi bir durum yok. Bu çekimi yapmadan 15 dakika önce yaşanmış bir hikayeyi anlatıyorum size. Ve bu galiba 5. 5. oldu galiba. Ya 5 ya 6 tane oldu bundan. Aslında bunu ilk başta bedava çekim yapacağım zaman kimseye söylemedim ama ben içten içe sürekli çalışabileceğim birilerini arıyordum. Mesela profesyonel dansçılar bir partnerle eşleşir ve o partnerle bütün kariyerlerini devam ettirirler. Çünkü artık birbirlerinin milisaniyelerine kadar ezberlerler. Yani tahmin edebilirler. Hani kendi refleksi gibi olur. Benim de aslında yapmaya çalıştığım şey böyle sürekli çekim yapabileceğim birini bulmaktı. Çünkü bir kere çekim yaptığında bir insanın bir kere de güzel çıkarman çok zor. Yani karşındaki birazcık alışkın değilse veya rahat değilse çok zor. Yani onu 2 kere, 3 kere, 5 kere, 6 kere falan çekim yapacaksın ki normal doğal halini çekebilirsin. Benim gizli gizli yapmaya çalıştığım şey buydu aslında. Yani bu kadar kişinin içinden böyle bir 2-3 kişiyi bulmuş olsaydım kendimce küçük bir yarışma yaptım aslında. Hani bunların arasından, bu kişilerin arasından böyle bir best of çıkartabilseydim sürekli onlarla çekime gidecektim. Çünkü o zaman bir şeyi cümle kurarak anlatmaktansa bazen sadece bir tane kelime söyleyerek ne istediğimi anlatabiliyor olacaktım. O da bana aynı şekilde. Yani mesela çok basit bir örnek vereyim. Sağa doğru dön dediğinde kimisi komple sağa doğru dönebilir. Kimisi kafasını sağa döndürür. Orada neyden bahsettiğini iki tarafın bilmesi lazım. Bu çok küçük bir detay gibi gözüküyor ama çekimde zaman alan şeyler bunlar. Sürekli sürekli yapmaya çalıştığın zaman sağına dön. Komple vücudunda değil, kafanla döneceksin ya da ne bileyim tam tersi, artık ne anlatmaya çalışıyorsan, nasıl anlatmaya çalışıyorsan, herkes terimleri farklıdır bu tarz durumlarda. Sahne solu vardır mesela şimdi. Otur anlat. Anladın mı? Onu bir kere anlatmış olsan, iki kere anlatmış olsan iki çekimde, üçüncü çekimde artık bunu konuşmaz hale gelirsin. Ama sadece bir kere çekim yaptığın zaman bir insanla bunu sürekli anlatman lazım. Her birinci çekim öyle düşünün. Yani bu konu oraya geliyor. Her birinci çekimde bütün terimlerini karşı tarafa Anlatman lazımdan kastım yani o an gerekli olursa anlatmak zorundasın yani. Çok fazla detay var. Daha fazla uzatmayayım. Demek istediğim şey, buradan çıkarmanız gereken şey, bu söyleyecek olduğum çekilecek kişilere geliyor. Planlamadığım bir konuşma bu arada. Doğaçladığım için birazcık da saçmalıyorum. Çekilecek olan kişi bencil olmamalı. Çünkü biz size zaman ayırıyoruz. Normalde piyasadan gidip 400 liraya 500 liraya belki satın alabileceğiniz hizmeti ben bedavaya sundum size. O iptal edenler, erteleyenler vesaireler bana o parayı verseler de çekmem. Bende de böyle bir inat var. Bende de böyle bir kişilik var. Önce insan olmaya değer veririm. İnsanlara değer verene, insan olabilmeyi başarmış olanlara öncelik veririm. Ben böyle bir hizmeti bedava sunuyorum. Ona rağmen eğer bir şeyi biz başaramıyorsak söz vermenize rağmen demek ki sizin eksikleriniz var. Benimle hiç alakası yok. Burada kesinlikle kendimi övüyorum. Net bir şekilde övüyorum. Hiç de sevmem megaloman davranmayı, narsist davranmayı hiç sevmem. Ben elimden gelenin çok fazlasını yaptım. Başka hiç kimse yapmaz, öyle söyleyeyim. Net eminim. Buna rağmen iptal edebildiniz. Buna rağmen erteleyebildiniz. Sizde eksik. Kesinlikle bende değil. Sizin kendinizde çözmeniz gereken bazı şeyler var. Demek ki hayata bakış felsefeniz o kadar da doğru değil. Çekim yapacak olanlara da bir şey söyleyeyim. Genelde insanlarla zaten çekim yapmak çok zordur. Hatta bu gibi tecrübelerden dolayı böyle acaba yemek fotoğrafçısı mı olsam, işte ne bileyim emlak fotoğrafçısı mı olsam bilmem ne falan diye de düşünmeye başladım. Sonuçta poz verdirtmiyorsun, dert anlatmıyorsun, hiç kimseyle uğraşmıyorsun. Orada yemek duruyor. Sen o yemeği güzel göstermelisin. Daha yaratıcı nasıl gösterebilirsin diye bunun peşinden koşturursun. Yemeği sadece yemeği çekmek var. Bir de yemeğin etrafını süslemek var. Belki ona geçerim. Belki insan çekmeyi bırakabilirim ya. O kadar, o kadar soğudum yani bu işten. Yani tabii bu kadar çekimin arasında çekim yapmayı çok sevdiğim, ritmimizin uyduğu insanlar var. Onlarla da sürekli görüşemiyorsun. Sürekli İzmir'de olmuyor, bilmem ne olmuyor falan filan. Şans yani, bu dengeyi oturtmanız çok zor. Her zaman da zor olacak. Ben size şunu tavsiye edeyim en içten <laughs> dileklerimle. Sadece portre fotoğrafçısı olmayın. Kesinlikle kenarda bir iki tane böyle yedek lastik gibi becerebildiğiniz fotoğrafçılık tarzınız olsun. Az önce verdiğim örnekler gibi yemek fotoğrafçılığı olur vesaire fotoğrafçılığı olur. Bunlarda da kendinizi geliştirin. Ben şu anda portre fotoğrafçılığından soğumak üzereyim. Öyle söyleyeyim yani. İnsanlarla uğraşmak o kadar sıkıcı yani. Bunu üstüne alınan alınsın. Çok umurumda değil çünkü ben az önce söylediğim gibi elimden gelenin çok fazlasını yaptım. Kendimin ne olduğunu biliyorum. Ne yaptığımı biliyorum. Ne yapmadığımı da biliyorum. Dünyanın en iyi fotoğrafçısı kesinlikle değilim. Hiçbir zaman öyle bir iddiam da olmadı. Ama birçok insanda da çok daha iyi fotoğraf çektiğimi biliyorum. Daha çok araştırma yaptığımı da biliyorum. Bu yüzden siz iptal edenler ve erteleyenler elinizden böyle bir fırsatı kaçırmış oldunuz. Bu benim zararıma şöyle oldu. Bu videoyu yapmakla zaman kaybettim. Bu videoyu editlemekle zaman kaybettim.
Ama bana şöyle gene de bardağın dolu tarafına bakmak gerekirse bana şöyle bir yararı oldu. Sayenizde ben acaba bu işi yapmak istiyor muyumu sorgulattınız. Bundan sonra daha az insanlı iş ne yapabilirim onu düşünmeye başlayacağım. Umarım işinize yaramıştır. Zaten buraya kadar izlediğinizi gene düşünmüyorum. Çoğunlukla ben çok uzun konuşuyorum. Gerçi son YouTube videomda da şaşırttınız bayağı, neredeyse 30 dakikalık videoyu izlemişsiniz hepiniz. Teşekkür ederim. Orada istatistiklerine de bakabiliyorum. Oradan da gördüm. Altı da yazmışsınız. Hatta gene burada da yapalım onu. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıya yorum yapın. Neresindeyse, aşağısında mı? Neresinde duruyor? Tam <laughs> emin değilim şu an. Bir yerine yorum yazın. Buraya kadar izledim diye yorum yazın. Size özellikle teşekkür edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnsan olmak bedava. Bu kesinlikle ücretli bir şey değil. Çok da basit bir şey. İyi bir insan olabilmek. Umarım hepiniz başarırsınız. Umarım hepimiz başarırız. Bu sürekli çabalamayla olan bir şey. Şu an iyi bir insanım artık bırakıyorum diye bir şey yok. Yani sürekli çabalamanız lazım. Ben de sürekli çabalıyorum. Umarım hayata bakış açınız daha planlı olur. Bu işler öyle doğaçlamayla olmuyor ne yazık ki. Oh vallahi rahatladım. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Umarım birilerinin sorularına cevap olmuştur. Soru sormadıysanız da, böyle bir soru sormadıysanız da aa bak böyle bir şey de var demişsinizdir ve işinize yaramıştır. Görüşürüz.